Seçimden önce domates, soğanı otuz lira yaptılar, kırk lira yaptılar. Şimdi on beş lira abi. Abi Türkiye'yi on beş Temmuz'dan bitiremedi. yirmi sekiz Şubat'tan bitiremediler. Ondan bitiremediler. Oynuyorlar. Oynasınlar. Biz domatese, bibere, kiraya, miraya memleket satma. Şu bayrak var ya, son Türk ölene kadar bitmez ha. Bak bunu emin ol diyor. Abi Atatürk kalksa kalktığı yeri bunlara gömmese şerefsizim ya. Der oğlum siz ne yaptınız lan benim partimi? Tayyip'ten yol yürür ha. Vallahi billahi Tayyip'ten yol yürür. Tillahi Tayyip'ten yol yürür. Anladın mı? Sıkıntı var. Yok değil. Fırsatçı çok memlekette, yok değil. Anladın mı abi? Olacak. Biz dış güçlerle mücadele etmiyoruz. İçimizdeki sizlerle mücadele ediyoruz. İçimizdeki nankörlerle, vatan hainlerle sana yansıtıyorlar. Halkıma yansıtıyor. Halkımın ekmeği, şu çocuğun ekmeğiyle oynuyorlar. Anladın mı? Vallahi billahi tillahi ya. Kılıçdaroğlu'nun beş sene deneseydik giyecek donumuz olmaz daha, yanlış anlama. Emin ol diyorum ben sana, boş ver. He, vallahi billahi. Önce kendini düzelsin, sonra gelsin ülkeyi düzelsin. Elimizde zaten Tayyip'ten iyisi yok diye mecbur Tayyip'i seçtik. Anladın mı? Tayyip'ten iyisi olsa onu seçecektik. Ondan daha iyisi olmadığı için onu seçtik. Adam olsaydı seçilirdi. Adam değil. Burada konuştun orada unutuyor, orada konuştun orada unutuyor. Öyle ablacığım ya. Abla sen Avrupa'da yaşıyorsun, tamam mı? Evet, çok şükür orada yaşıyorsun. Orada nasıl yaşadığınızı da biliyoruz, yanlış anlama ha. Orada nasıl yaşadığınızı da biliyoruz, yanlış anlamayın. Bir sene çalışıyoruz, on beş gün gelip burada tatil yapıyoruz. Sizin yaptığınız tatili biz her gün burada yapıyoruz ha. Anladın mı? Biz her gün yapıyoruz. Siz bir sene boyunca çalışıyorsunuz. Bir on beş gün gelip burada bin dolar, iki bin euro para harcıyorsunuz. Hava atıyorsunuz. Bizimkilerde eşeklik ha. Yanlış anlama. Senin yediğin parayı ben burada her gün yiyorum. Boş ver abi. Kılıçdaroğlu adam olsaydı seçilirdi abi. Yok, adam yok. Anladın mı? Adam yok. Nerede yüzde? Kendi seçmenini kaybetti. Sen kendi seçmenini kaybetti abi. Kendi seçmenini. Gerçek milliyetçileri kaybetti. Gerçek milliyetçileri kaybetti. Bir Amerika'da aldı abi. Nerede aldı? Amerika'da belli zaten. Ha, kaybetmedi ama Avrupa'da. Bir Amerika'da kaybetti Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu bir tek Amerika'da aldı abi. Evet abi, çıkart, çıkarsan seçim sonuçlarını. Çıkart, bir Amerika'da aldı.
üç yüz milyar nereden geldi ya?
Allah Allah.
üç yüz milyar nereden gelecekti? üç yüz milyar.
Bir dakika, bir dakika. Türkiye sıkıntı değil mi? Türkiye'nin son on senede terörle mücadele harcadığı parayı biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi abi? yedi yüz milyon dolara, yanlış anlama ha. Bir tane ülke kurarsın ha. Onun hesabını yapıyor mu? Anladın mı abi? Her gün otuz tane anne ağlıyordu. otuz tane evlat ağlıyordu bu ülkede. Rahat rahat gel. Çıkmışsınız konuşuyorsunuz. Ayran bu. Evet, sıkıntı var ülkede. Yok değil ama düzelecek Allah'ın izniyle.
Aynen.
Anladın mı? Öyle ki bir dakika abi bekle. Öyle Almanya'da gidip bir sene boyunca köpek gibi on sekiz saat çalış, gel burada bin dolar harca. Hava at, öyle bir şey yok. Ben her gün harcıyorum aslan gibi. Her ay yüz milyar kazanıyorum. Sen kazanıyor musun?
Hadi abi olabilir. Yapay bir şeyler çıkacaksa bir şeyler de girecek. Anladın mı? He, bir şeyler çıkacaksa bir şeyler girecek. Bu ülke var ya hoşaftan kazanıldı ha. Anladın mı? Çarlıktan kazanıldı. Düne kadar ayağımızda çarık yoktu. Anladın mı?
Aynen aynen.
Ben şehitlerin kanını gidip satmam. Ben gaziyim, bu ülkeye on sekiz tane mermi yemişim. Yanlış anlama yani. Anladın mı? Güzel bir siyaset yapsaydı seçilseydi. Anladın mı? Ters siyaset yaptı. Kendi seçmenini kaybetti. He? Ne oldu? Yani bilip bilmeden konuşmayın. Anladın mı? Yok Avrupa güzel. Avrupa. Avrupa nerede güzel ya? Ülkeme ben kurban olayım ha toprağına. Ben bu toprak için ölürüm. Bin tane canım olsa bin kere veririm. Vermesem şerefsizim. Vermesem adam değilim. Bir dakika gel gel dayı. Niye Avrupa'ya kaçtın bundan otuz sene önce? Ha niye kaçtın? Niye kaçtın? Ülkende dursaydın vatanseversin ya. Kaçtın işte, Avrupa'dasın.
Peki bu bu ve şey Kılıçdaroğlu açıklamada bulundu. Dedi ki ben seçimi kaybetmedim.
Kaybetti abi.
Çok güzel kardeşim. Benim de abim Gazi ve Almanya'da bütün akrabalarım.
Al abi ben ben yalan söylüyorum, buyur abla. Bir dakika abla.
Benim abim de Gazi. Samsun'da bak şimdi.
Ben sekiz tane mermi yemişim bak bu ülkeye, buyur abi. Al abi buyurun. Anladın mı? Ben yani seçimden önce domates soğanı otuz lira yaptılar, kırk lira yaptılar. Şimdi on beş lira abi. Abi Türkiye'yi on beş Temmuz'dan bitiremedi. yirmi sekiz Şubat'tan bitiremediler. Ondan bitiremediler. Oynuyorlar. Oynasınlar. Biz domatese, bibere, kiraya, miraya memleket satma. Şu bayrak var ya son Türk ölene kadar bitmez ha. Bak bunu emin ol diyorum. Ha yanlış anlama ha. beş yüz milyon lira yanlış anlama. Bayrağını satan bayrağı kaldırdı ya. Bayrağı kaldırdı. Selahattin Demirtaş'ın çıkmasını istiyorsanız oyunuzu bana verin dedi. Niye verdi? Ondan sonra ikinci turda niye kıvırdı? P K K'ya P K K diyemem. Niye? Dillenmesin, kimse öğrenmesin. Ya böyle bir siyasetçim var ya. Adam olsa anladım. Kaldırsınlar göndersinler. Abi Atatürk kalksa kalktığı yeri bunlara gömmese şerefsizim ya. Der oğlum siz ne yaptınız lan benim partimi? Tayyip'ten yol yürür ha. Vallahi billahi Tayyip'ten yol yürür. Tillahi Tayyip'ten yol yürür. Anladın mı? Sıkıntı var. Yok değil. Fırsatçı çok memlekette, yok değil. Anladın mı abi? Olacak. Biz dış güçlerle mücadele etmiyoruz. İçimizdeki şerefsizlerle mücadele ediyoruz. İçimizdeki nankörlerle, vatan hainlerle sana yansıtıyorlar. Halkıma yansıtıyor. Halkımın ekmeği, şu çocuğun ekmeğiyle oynuyorlar. Anladın mı? Vallahi billahi tillahi ya. Artık buramıza geldi. Ayıptır ya. Anladın mı? Faizler yükselsin yükselsin, düştü ne oldu? Dolar yirmi yedi oldu. Ya otuz da olacak. Anladın mı? Mazot kırk oldu. Olacak. Anladın mı abi? Kim, kim yapıyorlar bunları? Anladın mı? Vallahi billahi içimdeki sizler yapıyor. Sana diyorum ya on senedir Türkiye yedi yüz milyon dolar terörle mücadeleye para harcamış abi, ne demek ya? Kaç tane ülkenin parasından büyük ya bu dediğim para. Kaç tane ülke satın al. Yazık günah değil mi abi?
Söylüyorum abi, bundan yirmi sene önce bak büyük abiler var. Her gün otuz tane şehit haberi gelmiyor muydu? Her gün otuz tane anne otuz tane evlat yetim kalmıyor muydu abi? Bunları bitirmek kolay mı abi? He? Adam içten dıştan sağdan soldan. Sen sabah sekizde yatağından zor kalkıyorsun. Ben daha işe gitmek için. Adam sabah yedide kalkıyor. Amerika'da, Almanya'da, Fransa'da. Yazık günah ya, adam yaşlandı ya adam ya. Vallahi billahi Tayyip'e acıyorum ya. Onun yerinde olmak istersem şerefsizim çünkü. Ben evdeki çocuğumdan başa çıkamıyorum ya. Vallahi evdeki abi çıkabiliyor mu? Bak üç tane çocuğum var. Birini birine ge- ge- laf geçirebiliyor mu? Yeri geç geçiremiyor değil mi abla? Adam seksen... Ne? Kimi? Tayyip mi? Adam gibi adam, boş konuşma hadi.
Bir dakika abi. Ben konuşabilir miyim?
Dayı bana kabadayılık yapma ha.
Dayı dayı.
Tamam abi, sakin ol.
Anladın mı? Boş konuşma. Gel gel buraya mikrofona konuş gel.
Hiçbir şey bitmiyor, gidiyor git ya şuradan.
Gel mikrofona konuş gel.
Ben konuşabilir miyim abi?
Gel mikrofona konuş, orada kabadayılık yapma.
Teşekkür ederim.
Tamam, bitiriyor bitiriyor. E, yayınlayacaksınız değil mi bunu?
Anladın mı?
Tamam, okey.
Abi şimdi
Tayyip geldi de adam... Aya...
Teşekkür ederim.
teröre ayrılan paradan falan.
Boş ver ya.
Yayınlayacağım seni.
Son iki saniye geliyor konuşuyor.
Bir dakika bir dakika abi bir dakika.
Gel gel.
Oysa boş ver.
Gerek yok. Bak.
Hiç gerek yok.
Sakin ol.
Devamı bak. Tart bak.
Ya tövbe estağfurullah tövbe ya. Anladın mı? Böyle bir böyle bir saçmalık var. Yani ya abi bak sana az önce ne dedim, bir dakika bir dakika bir şey.
E, e, Er- Erdoğan demiyor ki bunu.
Abi bir saniye bir saniye.
Milletimiz diyor yani. Ki, salak millet diyor.
Abi bak adam bir dakika bir şey söyleyebilir mi? Abi adam bak bak ben
Nereden nereye getiriyor?
bir dakika burada Tayyip meselesi değil abi bir saniye. Bu, burada Tayyip meselesi.